Merhabalar, selamlar, sevgiler çok kıymetli dostlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Doğu Türkistan Uygur Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün Doğu Türkistan Uygur Mutfağı'nda çok şahane, çok lezzetli bir yemeğimiz var. Balık yapacağız. Balığın da tam mevsimi şimdi. Iskumru balığı yapacağız. Bu balığı baharatlı yapacağım. Biliyorsunuz ki balıkların onlarca çeşit pişirilme şekli vardır. Bugün balığı nasıl yapacağız? Ben pazardan 3 adet ıskumru balığı aldım. Çok taze balığımız gördüğünüz gibi. Bakın daha kıpkırmızı böyle rengi. Donu yeni eridi. Güzelce temizledim. Oradan zaten ayıklanmış olarak aldım ama bir daha evde temizledim. Bakın baharatları sayalım. Zencefil, kimyon, tarçın var. Burada bir tatlı kaşığı kadar yoğurdumuz var. Bir adet yumurtamız var. Bir yemek kaşığı da nişasta koyacağız. Tuz ve kekik gibi malzemeleri, kırmızı biberleri falan sonra onu piştikten sonra koyacağız. Şimdi iki tane de sarımsağım var. Bu malzemeleri bütün hepsini bir kabın içinde. Şimdi yumurtayı kıracağım. Yoğurdu yumurtanın içine koyacağım ve baharatları koyup karıştıracağım. Çırpacağım iyice. Hepsi birbirine iyice girişecek. Sarımsağı da sarımsak ezeceğinden çıkaracağım. Nişastayı ilave edeceğim. İyice çırptıktan sonra balıkların üzerine yedireceğim ve dinlenmeye bırakacağım. Yumurtayı şu an kırdım. Üzerine yoğurdu ilave ettim. Ve iyice çırpıyorum. Balığın biliyorsunuz omega 3 asitlerini yok ederek, yani kötü, kötü kolesterolü düşürerek iyi kolesterolü arttırdığını hepimiz biliyoruz. Sarımsağı şu anda ezdim. Ve kandaki bir takım zararlı asitleri de düşürülmesini sağlıyor. Kalp yetmezliği ve yüksek tansiyon gibi riskli hastalıkları da önlüyor. Ve çok faydaları var. Balık sevenler bunları zaten biliyordur ama ben bir daha hatırlatmak istedim. Nişastayı da koydum. Balığı onlarca çeşit pişirme şekli var. Daha önce de söylediğim gibi. Ben bu şekilde pişiriyorum. Çok beğeniyorlar. Ben de çok seviyorum. Uzun yıllardan beri ben bu şekilde pişiriyorum. Evin içi balık kokmuyor. Tarçın, zencefil ve kimyonu ilave ettim şu anda yoğurdun içine. Biliyorsunuz nişasta, buğday nişasta koymuştum. Mısır nişastası da olabilir. Bu karışımla eviniz katiyen balık kokmuyor. Balığınız çok lezzetli oluyor. Hem de böyle çıtır çıtır bir şey, yani bunun tarif edilmez, yani tarif edilmez yaşanır derler ya, aynı o şekilde. Balığa şimdi şeyi yediriyorum iyice, bu macunu. Ondan sonra bu karışımı yedirdikten sonra üstünü kapatıp yarım saat dinlenmeye bırakacağım. Bu arada da ben patatesleri soydum önceden. Böyle kalıptan çıkardım güzel bir şekilde konsept ederken bunu kullanmak için. Bunu önce patatesi kızartacağım tabii.
Ve yağım ısınmakta şimdi. Balık dinleniyor. Biliyorsunuz işte 20-25 dakika oldu balığı koyalım. O arada ben patatesleri soydum, kalıpla kestim. Yağım ısınmak üzere şimdi. Yağ, ısınmakta olan yağın içine patatesleri koyup önce balıktan önce patatesi kızartacağım. Bu balık zaten o karışımları yapmadığımız şekilde zamanda, yani o terbiye etmediğimiz halde de çok az bir yağda kızarabilir. Yağsız tavada da kızarabilir. Çünkü bu uskumru balıkları yağlıdır. Ona yağ gerekmeyebilir ama ben az bir yağda kızartıyorum. Çok daha lezzetli oluyor, güzel oluyor. Yani siz de zaten çeşit çeşit şekillerde kızartıyorsunuzdur ama bu benim usulüm. Bunu da göstermek istedim. Tabii Doğu Türkistan Uygur mutfağında onlarca balık pişirme şekli olduğu gibi Karadeniz'de de balığın böreği yapılıyor, salatası yapılıyor. Ondan sonra çorbası yapılıyor efendim, her türlü yemekleri yapılıyor balığın ki. Ben de balığı her türlü, her şekilde kullanmayı severim. Balığı severim çünkü. Balığın her türünü severim. Ama en çok kullandığım balık uskumru balığıdır. Bu balığın her türlü yemeğini yaparım. Yağımız da ısındı. Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere şifa olsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed diyoruz. Bir de bu nişastalı karışım herhangi balıkta kullandığımız zaman balığın dağılmamasını önlüyor. Hem de bu yumurtayı ve yoğurdu tek başına kullanmaktansa bir kaşık nişasta attığınız zaman onu üstünde bir böyle nasıl diyeyim bir şey oluşuyor. Çok güzel bir kıvam oluşuyor. Hem lezzeti artıyor hem görünümü çok güzel oluyor. Böyle çok güzel kızarıyor, kebap gibi. Ben sarımsağı da koyuyorum. Arada soğan da rendeliyorum. Soğan da rendelerseniz güzel oluyor. Sarımsağın kokusu evde balık kokusunu önlüyor diğer baharatlarla beraber. Yani bundan sonraki aşamada artık isterseniz balığın konsept edilmesini, yani nasıl konsept edilir? Bunun en önemli kısmı zaten balığın konsept, yani sunumu. Nasıl sunum yapılır? Herkesin tabii zevkine göre, keyfine göre. Ben böyle salataları, pilavları, yemekleri, balıkları sunarken çok özen gösteriyorum. Sizlerin de daha güzel bir şekilde sunacağınızdan eminim. Sizlere afiyet olsun, şifalı günler diliyorum. Hoşça kalın. Doğu Türkistan Uygur Mutfağı'nda kalın. Allah'a emanet olun.
Alma alsam, alma alsam bazardin, qizilini tanlayman. Alma alsam bazardin, qizilini Tanlayman. Dilimga azar bermang, menmu ko'ngil xohlayman. Menmu ko'ngil xohlayman. Sen halimni so'ramay, yar kel desam unumay. Esit deysan bir kuni o'tib ketsam tanimay. Sen halimni so'ramay, yar kel desam unumay. Esit deysan bir kuni o'tib ketsam tanimay. Alma atsam deryaga, çöküp aldı leylimey. Alma atsam deryaga, çöküp aldı leylimey. Sen mo kelgin yanımga, daim meni kel demey. Daim meni kel demey. Sen halimni sormay, yar kel desem.